Gelin bir halk pazarına girelim hep beraber.
Algo tú vienes para acá y si te sobra también.
Enteresan muzlar var burada. Bunun adı neydi unuttum.
Una libra, papi. ¿Eh?
Hı hı.
Yo le digo a, a mis clientes, diez pesos, diez pesos. Yo le digo a mis clientes ya mayores de edad,
Domates on beş peso.
tropezando con la realidad, que se compren una pesa y la tengan arriba.
Şeker pancarı desem değil.
Eso en la casa, yo puedo decir ahora que un tacato.
Nedir bilmiyorum tabi. Öbür tarafa gidelim bir de. Burası Küba'nın arka sokakları. Yani turistlerin çok görmediği sokaklar bunlar. Aynı sanırım her yer. Portakal mı bu? Mandalina mı bilmiyorum tabi. Mandalina değil. Soğan. Biber. Sanırım şu tur. Sizin görmediğiniz Küba. Herkes Küba'yı işte klasik araçlar, porolar, büyük meyveler olarak biliyor ama işte Küba'nın gerçekleri aslında burada.